Bu hayatta unutulup gitmeden önce bırakabileceğimiz bize özel, bizim için söylenmiş son bir söz. Sala. Ne demek bu sala? Bu dünyada bizim için bir söz söyleniyor. Üstelik bu sözü bir başkası söylüyor ve biz bunun anlamını bile tam olarak bilmiyoruz. Bir imam, bir müezzin bizim adımıza tam olarak idrak edemediğimiz bir söz söylüyor. Bu hayata son bir söz bırakıyoruz ve bunu bizim adımıza bir başkası yapıyor. Çok saçma değil mi? Ölüm aslında tam olarak bu işte. Yarım kalmak. Şimdi bu ölümün hikayesini biraz genişletelim. Bir insan nasıl ölür? Hayallerini gerçekleştiremeden, hafta sonu oynanacak derbiyi izleyemeden, borçlarını ödeyemeden, çocuklarına iyi bir gelecek bırakamadan, çocuklarına son kez sarılamadan, anne babasından elini öpüp helallik isteyemeden, son kez, son bir kez eşini kucaklayamadan. Bizim dinimizde aslında ölüm diye bir şey yok. Beden bu dünyada kalır, ruh ölmez. O başka bir aleme yolculuğa çıkar. Yani ölüm bu dünyadayken öbür dünyaya yapılan yolculuğun adıdır. Bizim kültürümüzde bir yere girerken selamun aleyküm denir. Yani selam verilir. Ölüm öteki aleme geçişse, yani yeni bir başlangıçsa, bu dünyadan öbür dünyaya ilk girişse o zaman selam vermem gerekir. Yani sala bir hayat son bulduğu için değil, yeni bir hayat başladığı için, o yeni hayata bizden önce başlayanların bulunduğu bir mekana ilk defa girdiğimiz için okunur. O mekanın lideri Hazreti Peygamber olduğuna göre ona selam verilir. Selamun aleyküm ey Allah'ın Resulü, ben geldim demek için.
Selamün aleyküm kahve milletinin insanları.
Aslında çok güzel bir şey değil mi? Bu dünyadan öbür dünyaya yürüyoruz ve bu dünyaya bıraktığımız son şey selam ve elhamdülillah. Yani bir elveda değil, selam.
Kirpiklerin ok ok eyle, bu sineme öldür beni.
Kar beyazdır ölüm.
Sine sine vura vura Ölen var mı benim gibi yok.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Ölürüm sana.
Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Birçok farklı kültürde farklı cevaplar verilmiş ölüm meselesiyle ilgili. Mesela Mayalar öldükten sonra Şibalba adında yer altında bir dünyaya girildiğine, orada çeşitli sınavlardan geçildiğine falan inanmışlar. Tabi soylular hariç, onlar gökyüzüne yükseliyor. Hint kültüründe ruhun defalarca dünyaya gelip öbür dünyaya göç ettiğine inanmışlar. Yani reenkarnasyon söz konusu. Son nokta ruhun Brahma'ya yani Tanrı'ya kavuşması. Tanrı'ya kavuşan ruh sonunda huzura erer. Birçok inanç ölümden sonra hayatın devam edeceğini söyler. Kutsal amaç ruhun yaratıcıya kavuşmasıdır. İslam'da bedene bağlı yaşamın son bulup ruhun öteki aleme göç etmesidir ölüm. Yani aslında bir geçiştir. Bu geçişte beden ölür, ruh yürür. Yeryüzünde ölümün mutsuz son sayılmadığı tek kültür bizim kültürümüz. Rambo tek başına bütün bir Rus ordusunu yener ve asla ölmez. Çünkü ölünce kaybetmiş sayılacaktır. Ama bizde ölüm mutlu sondur. Yeşilçam filmlerinde iki aşık birbirini sevmeye görsün. Kavuşamazlarsa ölürler. Biz öldükten sonra hayatın devam ettiğine inandığımız için ölüm bir son değil, bir başlangıç. Aşık ölerek sevdiğine kavuşmuş olur. İki sevgili birlikte ölürler. Bu mutlu son demektir. Bu yüzden bir aşık öldüğünde öldü denmez, kavuştu denir. Öyleyse bizi korkutan ne? Belki de gerçekten aşık değilizdir. Gerçek aşk ruhuyla sevmeyi gerektirir. Öyle elini tutmak, yanında olmak, sonra birazcık mesafe girince soğumak, en ufak tartışmada başkalarını düşünmek. Aşk ruhen yapılan bir iş olduğuna göre, ruh da ölmediğine göre ölüm diye bir şey yoktur. Aşıklar ölmeyecektir. Tabii ki hakikaten aşık olanlar, hakikate aşık olanlar.
Aşıklar ölmez Yusuf'um. Ölen hayvandır.
Bir uçurum hayal edin ve o uçuruma doğru yürüdüğünüzü düşünün. Yürümeye devam ederseniz düşüp öleceksiniz ve siz bunu bile bile yürümeye devam ediyorsunuz. İntihar gibi bir şey. Ucunda ölüm var, hepimiz öleceğiz ve buna rağmen yaşamaya, ucunda ölüm olduğunu bile bile yaşamaya devam ediyoruz. Delilik. Müslümansak ölünce aslında ölmediğimizi, bir geçiş yapmak suretiyle en sevgilinin yanına yolculuğa çıktığımızı, üstelik yolculuğa selalarla selam vererek yani Hz. Peygamberle muhatap olarak çıktığımızı düşünürsek bizi korkutan ne? Sorular belli, cevaplar belli. Allah bize soruları vermiş, cevapları söylemiş. Sorun ne? Aslında sorun tam olarak bu. Soruları ve cevapları bildiğimiz halde dünya sınavını kazanamama ihtimali.
Üniversitede okuyorsunuz, hoca soruları vermiş, cevapları söylemiş ama bu dersi geçememişsiniz. Arkadaşlarınıza, ailenize, kendinize bunu nasıl anlatırsınız? Bu aslında bir utanç. Belki de içimizde hissettiğimiz şey korku değil, utançtır. Tekrarının olmaması, bir şans daha verilmemesi, cehennemin her şeyi unutturacak kadar fena bir yer olması. İlhancım namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, hacca gittim, daha ne yapayım ya? Bir kalbi kırdıysan kıldığın namaz, namaz değil demiş Yunus Emre. Çayın altını yakmadı diye eşini kırmışsındır. Sırf dur dedin ama durmadı diye çocuğunu azarlamışsındır. Senden yardım isteyen birini geri çevirmişsindir. Ders çalış dedi diye anneni üzmüşsündür. Öf demişsindir mesela. Kardeşinin yaramazlığını babana ispiyonlamışsındır. İçten içe öğretmenine küfür etmişsindir. Maç izlerken sövmüşsündür. Bunları hepimiz yaptık, hepimiz. Ve öbür dünyada bu konular yüzünden başımıza neler gelecek bilmiyoruz. Korkumuzun asıl kaynağı bu işte. Sonrası Neşet Ertaş türküsü.
Bilemedim kıymatını, kadrini. Hata benim, günah benim, suç benim.
Bu dünyada ölümsüz olmanın tek yolu bir eser bırakmak. Bir mimari şaheser, bir türkü, bir kitap, bir film, bir şiir, bir YouTube videosu. Bilinen en eski Türk şiiri ölüm karşısında yazılmış bir ağıt. Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı? Ölümün zamanı durdurmak gibi bir işlevi var. Ölen için değil sadece, geride kalanlar için de. Alper Tunga'ya yazılan o ağıt, ölüm anını durdurmak için tasarlanmış bir metin aslında. Bugün hala bu ağıtı okuyorsak başarılı olmuş sayılır bu metin. İnsanlar sırf hayatta kalabilmek, o imkansız olasılığa sarılabilmek için sanat eserleri üretmiş, bilim yapmış. Amaç bu dünyada var olabilmek. Amaç bu dünyaya bir eser, kendimizden bir parça bırakabilmek. Hiçbir şey yapamamışsak çocuk yapmışız. Bu da bir var olma çabası. Bugün uzayda hayat var mı sorusunun tek sebebi ölümden kurtulma ümidi. Başka bir gezegende belki de ölmemiz gerekmeyecektir. Geride kalanın canı çıksın. Müslümanlar için ölüm güzeldir. Mezarlıklar bahar bahçesi gibi çiçeklerle, ağaçlarla, servilerle doludur. Kuş cıvıltıları vardır o mezarlıklarda. Çünkü ölüm aslında korkulacak bir şey değil. Kim olduğunu biliyorsan ve buna uygun bir hayat sürdüysen sorun yok. Sorun kim olduğumuzu bilmememizden kaynaklanıyor. Yoksa yaşamak için can attığımızda falan değil. Yaşamak için can atmak. Deyimlerimizin bile ölüm karşısında nutku tutuluyor. Yaşamayı o kadar çok seviyorum ki yaşamak için can atıyorum. Ne acayip bir mesele şu ölüm, değil mi? Ama daha acayibi, ölümden bile daha korkuncu, nice türkülere, nice şiirlere, nice romanlara konu olmuş, nice seveni, nice hasret çekeni sinesinden vurmuş, ölümden daha vahim, daha beter bir mesele var.
Ayrılık, ayrılık, Aman ayrılık.
Bir sonraki videoda ölümden beterini, ayrılmayı konuşacağız. Madem ki veda yok, öyleyse selamun aleyküm.
Kim aramış, kim bulmuş dertlerine çare? Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı of of.